Yok. Olmaz, yapmam.
Cengiz, sana fikrini sormuyorum. Ne yapman gerektiğini söylüyorum.
Yok, hazır değilim. Yapmam Ezel. Yapmam! Karım o benim. Benim karım. Boşanmayacağım, anladın mı? Bırakmayacağım. Vermeyeceğim. Bulacağım bir yolunu, tutacağım bir avukat, ikna edeceğim. Hayır!
İmzala.
12 yıldır evliydik. O ne demek biliyor musun?
İmzala dedim.
Ayrılmadı benden demek, o da beni sevdi demek.
İmzala Cengiz.
Can beni baba bilecek. Kim ne derse desin. Baba dendiğin aklına ilk ben geleceğim. Yaşadıklarımız var. Senin yaşamadıkların. Onlar değişmeyecek.
Eyşan da Can da. En başından beri hep benimdi. Sen Eyşan'la Ömer'in aşk hikayesinde önce bir kötülüktün. Sonra bir kolaylıktın, şimdi de bir fazlalıksın. Ben geri geldim. İmzala. Sen de ilk aldığın şeyi en son geri vereceksin. İmzala. Yoksa Kenan'ı da planı da intikamı da bir kenara bırakırım, boğarım seni burada. İmzala.
Senin aşkın bitti bir kere. Ben hala aşığım. Ölene kadar da aşık kalacağım. Bir anlamı yok bu şeyin, nedir ki? Kağıt işte. Yine evlenirim. Hepinizden bir kurtulayım. Görürsün bak, yine evleneceğim.